Öğrencilerden yüksek kiralara ilginç çözüm. Bu evde kira arttıkça nüfus da artıyor. Bu şekilde kirayı sabitlediğini söyleyen kiracı habercilerimize kapılarını açtı. İşte o ilginç evde yaşam. Kim yemek söyledi lan yine? Ben söyledim. Ben, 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 ben. Hangini söylediniz ya? Ben, ben mi söyledim o zaman? Oh tamam tamam haberciler. Evet. Haberciler hoş geldiniz hoş geldiniz. <laughs> Kim dedi beni? Hangi şeyler söyledi? Geç geç. Tamam lan büyütmeyin Ben aslında geçen sene evi tek başıma tutmuştum O zaman kiram 1000 liraydı Tek başıma rahat rahat ödüyordum Ev sahibi zam yapınca ben birini aldım O zam yaptı ben birini aldım O zam yaptı ben birini aldım Bu şekilde enflasyonu yendik Yaklaşık olarak 45 kişi filanız Kaç kişiyiz biz şu an? 40-50 kişi varız abi saymadık bereketi kaçmasın He 40-50 varmış Bıktık kardeşim bunlardan bıktık Yemin ediyorum yaka siktik Her gün başka birini görüyorum Kimsin diyorum yukarıda yaşıyorum diyor Vallahi bıktık usandık mahallecik sen kimsin? Kardeşim abi. Şimdi ev sahibi 63 tane ev olduğu için o gelen sakalına bakıyor. Gelin bu arada ben size şimdi evi gezdireyim. Yani komşular biraz rahatsız olabilirmiş gibi potansiyel gibi bir şey. Oğlum bak de... ikidir boltamı kesiyorsun. Kerim be lan ha. Beyler ayıp oluyor. Kandana Hayırdır çöküyor. abi koridor senin mi? Lan bu Sen kimin bir sürü lan? lan Ne şu... Oğlum sakin ol lan sen tribe girmişsin adam sana öyle bir şey söylemedi. Ya ne tribe bak benim bu evde infazım patlayacak ha ben sana söyleyeyim. Aynı evde yaşıyorsunuz ayıp size ya. Hoş ya abi. evde çok fazla erkek olunca böyle ufak sürtüşmeler olabiliyor. Burada diğer oda. Hobi odamız bu da bizim. Gençler burada eğleniyor. Şöyle. Yok lan yok oğlum haberci lan polis değil. Ha, tamam, tamam tamam geri geldim. Burada biraz şey oldu. Mete nerede? Lan bozu öyle. Ben zaten okulu bıraktım. Buradan iyi kazanıyorum. Aylık 10 bin lira falan bana kalıyor. Ama okul kaydımı sildirmedim. Çünkü çok fazla sirkülasyon oluyor. Yeni öğrenci geliyor. E, biz mezun veriyoruz. Mesela bugün bir arkadaşımız mezun oldu. Çok şükür. Sonunda Betsy'yi bitirdik. Sıra geldi KPSS'ye. Biraz geç oldu ama. Olsun dayı olsun. En kötü bekçi olursun. İnşallah. Dai yoruluyoruz. <laughs> Evdeki herkes öğrenci olduğu için bir dayanışma söz konusu. Mesela bir arkadaşımızın bitirme ödevini hep beraber yapıyorlar. Bak şimdi bugün iş, güneş böyle dönüyor, burası kış, burası yaz, pardon, burası yaz, burası var oluyor. E o zaman bunu da döndürmen lazım böyle. Bu niye dönüyor? E, şey. <laughs> geç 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 biraz daha biraz daha biraz daha şöyle geç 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 tamam oldu